Evet, Draft New Bright New Online New diyoruz tekrardan. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draftlardan devam. En son yüksek rating challenge'ı yaptık. Yüksek rating zorladık. Sırada bir adet challenge'lı draftımız bulunuyor. Bu challenge'lı draftı da bu arada yorumlardan çektim. Hemen okuyayım bak şimdi. Arkadaş demiş ki Memo Stapen ismi. Draft fikri. Şimdi anlatmak zor olacak ama kartlar gelince zar atıyorsun kartları kapatmadan. Kartları kapatmadan demiş bak, özellikle kapama o kartları diyor. Zar attın, örnek 5 çıktı. 5. ana ratingde, yani ana ratingler kartlarda gözüken ana ratingler, yani sırasıyla hız, şut, pas, dribbling, defans, fizik. 5'te defans var. Biz 5 attık diyelim, işte kaptanda örnek Cruyff falan geldi ama onun defansı 40, başkasının defansı örnek bir gold santrfor hard defansı da 45. Onu alıyorsun. Öyle işte, umarım anlamışsındır abi, İnşallah bunu video yaparsın demiş. Uzun uzun anlatmış ya. Basit bir şekilde dese ki zar atacağım 1'den 6'ya kadar gelecek. Hangi özellik gelirse onun en yükseğini alıyoruz dese anlardık biz. Ama yine anladık zaten. Teşekkür ediyoruz bu challenge için. Böyle bir challenge yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hemen setup'ı kurayım sola. Sol alttan bu arada hay YouTube yorumları yağdı yine Kick tayfadan. Yorumlarda selamları almayı unutmayın. Kartları kapatma diyor. Tamam. Zarı da ayarlamam lazım şimdi, bir saniye. Draft'ıma giriyorum hocam. Kadromu artık kendim seçerim ama bu challenge'da yani sonuçta dizilişimizi kendimiz seçeriz. Gel bakalım. Hocam 4-3-3 rölanti mi 4-3-2-1 mi? 4-3-3 rölantide kanat var ya, bunu seçelim. Daha keyifli olur oynaması. Gel. Şimdi kaptanımızı seçiyoruz. Neye göre seçiyoruz şimdi? Zar atıyoruz abi. Eğer anlamayan varsa challenge'ı burada çok daha rahat anlayacak. Attım zarı. Ne geldi? 5 geldi. 5 numarada ne var abi kartlarda? Bak hız, şut, pas, dribbling, defans, fizik diye gidiyor ya. Defans var. Yani defansı en yüksek olan kartı alacağız burada. Hangisi oluyor? Ture'nin defansı 83. En yüksek buymuş abi. En sağlam tercihi yapmış olduk. Bu arada bir tane jokerimiz olsun. Aynen bu challenge'da olsun. Bize niye göstermiyorsun zarı? Ciddi bir mesaj mıydı bu? Yoksa trollüyor musun? Tamam, chat'in %99'u görüyor. Sıkıntı yok. Devam. Burayı aldık kaçtık. Santrfor. Santrfor. Zarımızı atalım hemen. Hop. Ne geldi? 2 geldi. Yani şutu en yüksek olanı alacağız. 89, 85, 90, 85, 75. 90'la Castellanos kazandı. Aldım kaçtım. Alttan fiziksel bizi şöyle sallıyorum değil mi? Masaya atıyorum zarı. Aslında siz görmüyorsunuz. Sağ kanat. Kartlar açılırken oy, umarım Brennan Johnson çıkar. Zarımı attım abi. 6 geldi. Fiziği en yüksek oyuncu. Abi yapma. Yapma, gitti Brennan Johnson. 67, 84, 86, 82, 90. Gabriel Pek kazandı burayı. Joker yani erkenden harcamayayım bence. Değil mi? R9, R9, Pele mele gelir şimdi. 91'lik kart gelmişken Joker'i harcamayalım abi. O kadar da değil. Sol kanat. Hemen zarımızı atalım. Hop. 2. Yani şut en yüksek. 79, 75, 84, 92, 90. Engels kazandı burayı da. Kanatlarımız mor mor oldu. Orta sahaya geçtik.
Bu ne abi? Bu nasıl pik ya? Ne geldi? 5. Yani defansı en yüksek. 61, 70, 77, 69, 79. McKennie. Zarı biraz aşağı kaydırayım mı? Dayıcım sana zarı aşağı kaydıralım. Dur bir saniye. Önce bir piki açayım. Sen şu şeye değmesin mi diyorsun? Pik ekranına değmesin mi diyorsun? Ya bu nasıl bir şey ya? Abi o da çok aşağı gidecek ama bak. Neyse kalsın böyle hadi. İyi mi? Rahatladın mı? Güzel mi şu an? Değmesin abi, sorunlarım var. Tamam. Atıyorum zarı. Yine 5 geldi. Yani defansı en yüksek oyuncu. 84, 87, 79, 87, 72. Berk kazandı burayı. Gel bakalım. Evet, stoperlere geçiyoruz. Umarım 5 ve 6 numaradan birisi çıkar stoperlerde. Çünkü defans ve fizik önemli. Hız da olur bu arada. Diğerleri önemsiz. Bakalım kim geliyor. Attım zarı. 3 geldi, al işte, pas geldi abi. 70, 65, 71, 63, 66. Al işte Renard geldi, 46 hızı var. Bu ablayı nasıl hareket ettireceğim ben sahada? Devam. Yanına kim geliyor? Bu arada pikler kötü atıyor, fark ettiniz mi bilmiyorum ama yüksek rating zorlasak maksimum 93-94 yapardık herhalde. Buradan Abdülkerim veya Maldini istiyoruz. Attım zarımı. 6 geldi, yani fiziği en yüksek. 88. 99 mu? 94, 83, 85. Yapma ya. Neden 99 abi? Özel kart işte. Gel. Yapacak bir şey yok. Sol bek. Sol bek, sol bek, sol bek. Yani şu kart hariç herhangi birisi gelebilir. Attım zarımı. Bir geldi. Hızı en yüksek. 93, 89, 93, 96, 94. Lewis Skelly geliyor. Gayet güzel. Buranın en sağlam tercihi oldu bence. Sağ beki seçelim. Buradan da Perisset'i istemiyoruz. Öbürleri olabilir. Neufil tercihimizdir. Attım zarı. 4 numara. Yani driblingi en yüksek. 86, 79, 90, 76, 84. Süper Neufil. Bu arada YouTube tayfa videoyu beğenip abone olmayı unutma. Destektir. Hatırlatmamızı yapalım abi. Kaleciye geçiyoruz. Kalecide bakalım ne çıkacak. Attım zarı. 2 numara, yani kontrol. 91, 72, 85, 93, 91. Guzan geldi buradan da. Güzel 93'lük kaleci. Burada tabii ki yaşını tercih ederdik ama Guzan da iyi kaleci yani. Geçiyoruz yedeklere. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Of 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 of. Umarım Anherer gelir ya. Attım zarı. 6 numara pozisyon alma. 92, 97, 85, 94, 94. Anherer'i aldık koyduk kaleye. Boyu kısa ama 97'lik kaleci kötü olma şansı yok yani. Devam.
Buradan ne isteriz biliyor musun? Nuno Mendes stoper oluyor mu? Oluyor. Vallahi Nuno Mendes isterim ya buradan. Attım zarı. 2 numara geldi. Şutu en yüksek oyuncuyu alacağız. 76, 74, 70, 47, 69 yani en yüksek Zambrotta. 76 değil mi lan o? Aynen. Monitör biraz küçük kaldı. Zor gördük. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bir şey yapacağım. MO oluyormuş. Seni şuraya alacağım. Seni sonra şuraya alacağım. Tamam. Devam. Buradan tabii ki Kunde veya Carragher'ı istiyoruz. Atalım zarımızı. Hoppa. 2 numara. Yani şutu en yüksek. 65, 41, 37, 56, 60. Yani 65'te kazandın Cucurella, sana helal olsun. Ne diyeyim ki ya. Nasıl başardın bunu ya? Devam. Oo, şaka yapıyorsun sen. Abi hiç 4 geldi mi? Hatırlıyor musunuz? Geldi bir kere, sağ bek seçtik. Bastım zara. Kalbimiz temizmiş abi. 4 geldi. Dribbling. 80, 81, 99, 87, 98. Gel bakalım Cruyff baba. Hoppa. Ne yapacağız şimdi bakayım. Şöyle bir şey yapacağız. Zar tuttum değil mi? Aynen öyle. Devam. Devam. Buradan kimi isteriz bilmiyorum. Zar atalım bakalım. 6 numara fiziği en yüksek. 66, 87, 73, 90 ve 92. Palhinha kazandı burayı. 92 fizik neymiş be abicim. Gel bakalım. Berk ne yapsın? Dursun mu? Dursun ya. Devam. Jokerimiz hala duruyor bu arada. Attım zarı. 4 numara dribbling 80, 80, 78, 80. Bu ne abi? 3 tane 80'imiz var. Almiron'un özel kartı vardı, almayayım. Gel abla sen. Kolp. Yedeklerin son kartı. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ne olur defans gelsin. Fizik gelsin. Ne olur. Attım zarı. 3 numara geldi. Pas geldi. 96, 89, 87, 93, 86. Güzel güzel. Lidl da güzel kart. Daha ne olsun abi. Orta sahada oynuyor. Gel bakalım. Ne yapsak? Berk yerini alayım. Geçiyoruz rezervlere. Hadi bakalım. Joker'im hala duruyor. Kötü bir pik oldu bu. Attım zarı. 2. Şut. 78, 83, 87, 74, 61. 87 ile Williams kazandı. Devam dedim. Vay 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 vay. Buradan Watkins'i isterim. Sağ kanada atarım biliyor musun seni gelirsen. Attım zarı. 3 yani pas. 89, 80, 94, 88, 91.
Kullanalım mı Joker? Bir dakika, stoper de lazım lan. Bir dakika dayı, stoper işini unuttuk dayı. Renard var stoperde. Siz bir oylasanıza şunu ya. Joker kullanırsam Haaland alacağım, ona göre oylayın. Oylama açtım abi. Siz bir oylayın bakayım şunu. Dediğim gibi bak, Joker kullanırsam Haaland'ı alacağım. Zico Meo oluyor da orta saha önemsiz abi. Stoper ihtiyacımız vardı. Ne çıktı? Kullanma çıktı %66 ile. Eyvallah dayı. Stopersiz oynayalım ha. Eyvallah dayı. O zaman ne geldi? Zico geldi. Gel bakalım orta sahaya. Son 3 pik. Son 3 pik. Rezalet attı. Abi o Joker'i kullanacaktık bak. 5 numara geldi defans. 70, 45, 77, 76, 73. Çağlar kazandı. Çağlar'ı hatta atayım mı stoperi? Çok zor. O kadar da değil. Anticipate'i var Renard'ın. Devam dedik. Abi umarım Pedro Neto gelir ya. Attım zarı. 6 numara yani fizik. 74, 85, 68, 89, 86. Dayı Joker kullanıyorum artık ya. Son pike de kalmasın yani. Saçma sapan bir şey gelecek son pikten. Bu sefer boşa gidecek. Kullandım Joker'imi, Pedro Neto'ya basıyorum. Gel. Gel hoca. Defansımız harbi kötü kaldı ama. Son pikten de bakalım ne geliyor. Eyvah, eyvah. Dayı dur bakayım, attım zarı. Bir numara hız geldi. 83, 95, 90, 90, 88. Endrick kazandı. Bellingham kazanmalıydı burayı ya. Şimdi dur bakayım ne yapacağız? Ben şöyle bir döneyim. Neto ST de Cruyff şey oluyor mu? Sağ kanat oluyor mu? Vallahi oluyormuş, güzel. O zaman güzel haber. Böyle tertemiz oldu. Az fena bir hücum hattı oldu ya. Defans kötü sadece abi. Ha, kadro çok güzel de bu defansın hali ne yani? Hocamız kim? 32, 32, 33 yaptı. Güzel. Ablam 33 yapıyor. Bu rating bir de 93 de olur rahat herhalde. 93 tekte oldu lan. 94 olur mu? Evet, 93 kimya. Şey, 93 rating, 33 kimya draft oldu. Ne var sende? Gol makinesi tek plus varmış, oyna. İç forvet, iç forvet. İki yönlü iyidir. Sen de oyun kur. Sen tutucu devam abla. Libero kaleci. Havacı kimde vardır? Bizde Pinok'ta vardı değil mi? Okey. Aleykümselam.
Oy. Oy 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 oy. Defansı bunun da kötü ama. Adam 99'u çekmiş, 98'i çekmiş. İyisin. Gerçi bizde de Cruyff var. Endrick. Endrick'le Zugo Zugo Zugo. Çok hızlı bir başlangıç. Bir dur be, seneye atamayacaksın bu Zugo'ları. Neler yapacaksın acaba? Hiçbir şey oynayamayacaksın. Oyunu silip silip gideceksin adeta. Görüşürüz seneye. Rapid rapid rapid. Pedro Neto. Önünü açtılar bir anda. Zink. Bam. Kaldı önümüzde, gol geldi. Bir tane de Cruyff. Nasıl 4 beceri lan bu? Enteresan. Bam. Yine atamadık. Aa, aa, rezalete bak. Adam kontrolü kaybetti adeta. Bam. Lewis koş. Bizim eve geldi be abi. Tek. Pedro Neto. Abla bir çekil kenara be, gözünü seveyim ya. Bir çekil, bir power shot vuracağız. Bang. Lewis. Zinc low driven. Ve yedik.
Aa, Lewis. 12. gol. Al onu. Zeng. Kompanisi düşük. Onun harici iyi kadro. Defansta da pas yapma işi var gibi. Acil gol atalım. Çok acil gol atalım ki biraz da hücumsal oynasın adam. Switch atmadı. Hak etti bu golü yemeyi. Bang. Pedro Neto. Ehe. Bang. 5 oldu. Defans uyuyor. Zenk.
Oo, kırmızı kart, bay bay. %100 gol şansı. %100 hocam. Ver o kartı. Aynen öyle. Yazsın bakalım Zico. Kullandırtırsa tabii adam. Ayak dışı mı vursak ya? Şöyle. Ama orayı kapattı. Şöyle. Direkte patladı. Zico'nun müthiş friki. Little little. Little little koştu attı. Haddini Bilbao. Neymarinho ha. İleri attım, biraz zayıf kalmış dayı. Cruyff. Ne diyorsun ya? Olur Kenan, oyun öyle. Kapattım lan tam şu taşısını da fazla yukarı aldım galiba Renard'ı. Aldığım top geri gitti abi. Gol ne? O ne? Kale ne yaptı? Gördünüz mü? Oo, kırmızı yedi. Yine bir direk. Zico ile paso direğe vuruyoruz. Niye öyle olduk? Kale.
Bir tane daha seri. İşin sıkıntısı ben bu arkadaştan daha gol yerim. Defans fecaset durumda. O yüzden atmam lazım daha. Bir tane daha seri. Bir tane daha atıp rahatlama işi burası şimdi. Bugünü bekliyormuş Mateus. Bang! Johan Cruyff. Vay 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 vay. Bu stoperlerle bu Mbappe'yi tutma şansımız var mı arkadaşlar bizim? 99. Bu nasıl bir kadro olmuş bu ya? Yaz baba. Zico. O ne ya? Adam içimden geçti abi. Yine iyi savundum, önünde kaldı. Savunalım orayı. Bravo Pinok. Ale götürüyorum ya seni, ne yapıyorsun? Anherer bir de çıktığında sevinmiştik ya. Yok öyle bir şey. Yedik abi, yedik. Al bizi de var. Çekil lan. Hendrik. Tutun bunu. Ne olur. Yıkılmıyor da ya.
Lönk. Lönk Zico. Dümene bak. 99 Van Dijk çıktı diyor bana. Sallarken tutarlı salla be dost. Sezon ödülü Van Dijk. Oy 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 Cruyff. Bu hit attırır bu gol. Zeng. Jis. Neyse üzülmeyelim. Önceki draftta winledik abi bununla. Umarım winleriz yine. Veretout. Buradan 2.5K geldi. Konsa. Buradan da 2.5K geldi. 5K yazarız. Premium altın oyuncu paketi. YouTube tayfı videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma diyoruz. Destektir diyoruz. Stanway mi? İyi de bu walkout değil miydi ya? Düşmüş 84, 86 diye hatırlıyordum sanki. Geçen sene miydi o? Acaba? 3K'da buradan geldi, 8K oldu. Yine walkout yok. 10-11K'da kapatacağız gibi burayı. 12K'da kapattık. Güzel yine. Sıkıntı yok. Bye YouTube.